Herkese merhaba. Bugünkü incelememizde Borsa İstanbul'un önemli şirketlerinden Beyaz Filo Oto Kiralama, yani BEYAZ kodlu hisseyi tüm yönleriyle mercek altına alıyoruz. Şirketin finansal sağlığından değerleme çarpanlarına kapsamlı bir analiz sizi bekliyor. Her şeyden önce her zaman olduğu gibi yasal uyarımızı yapmak zorundayım. Burada paylaşılan bilgi ve yorumlar kesinlikle bir yatırım tavsiyesi niteliği taşımaz. Verilerde eksiklik ya da yanlışlık olabilir. Bu nedenle burada duyduklarınıza dayanarak alım veya satım kararı vermeniz, beklentilerinizin aksi yönde sonuçlanabilir. Olası zararlardan hiçbir şekilde sorumluluk kabul etmediğimizi önemli belirtmek isterim. Bu önemli hatırlatmayı yaptıktan sonra analizimizin sonunda ne yapacağımızı da şimdiden söyleyeyim. Tüm bu verileri bir araya getirip BEYAZ hissesine on üzerinden hak ettiğini düşündüğümüz bir puan vereceğiz. Peki yol haritamız nasıl olacak? Önce karlılığına yani para kazanma becerisine bakacağız. Sonra bilançonun ne kadar sağlam olduğunu kontrol edeceğiz. Ardından fiyatı ucuz mu pahalı mı değerlemesine göz atacağız. Teknik göstergeler ne diyor diye kısaca bakıp en sonunda da hepsini toparlayarak genel bir değerlendirme ve puanlama yapacağız. Analizin derinliklerine inmeden önce küçük bir hatırlatma. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz kendinize bir iyilik yapın ve o abone ol butonuna şimdi tıklayın. Çünkü ilerleyen günlerde bu hissenin teknik grafiğindeki al-sat sinyallerini de ayrıca ele alacağız. Evet, hazırsanız başlayalım. İlk olarak bir şirketin adeta can damarı olan karlılıkla başlıyoruz. Bakalım Beyaz Filo'nun gelir tablosu bize ne gibi ipuçları veriyor? Şimdi ekranda geçen senenin aynı dönemiyle bu senenin karşılaştırmasını görüyorsunuz. İlk dikkat çeken şey satışların yıllık bazda yüzde bir gibi çok küçük bir oranda gerilemiş olması. Ama asıl hikaye, asıl önemli olan kısım alt satırlarda gizli. Esas faaliyet karı, FAVÖK ve net dönem karı. Hepsi, evet hepsi ciddi bir zarardan güçlü bir kâra dönmüş durumda. Bu dönüşümü daha net görmek için sadece net kâra odaklanalım. Geçen sene aynı dönemde yazılan yaklaşık yüz on bir milyon liralık zarar, bu sene yerini yüz yirmi altı milyon liranın üzerinde bir net kâra bırakmış. İşte bu, finansal tablolar üzerinden okunan somut bir başarı hikayesidir. Peki bu ne anlama geliyor? Yani satışlar yerinde sayarken karlılık nasıl bu kadar fırlar? Bunun tek bir açıklaması var, operasyonel verimlilik. Şirket maliyetlerini çok daha iyi kontrol etmiş, kar marjlarını arttırmış. Bu kesinlikle yönetimsel bir başarı ve hanesine yazılacak büyük bir artı. Karlılıktaki bu olumlu tabloyu gördük. Peki, şirketin finansal yapısı yani kasası ne kadar sağlam? Şimdi de bilançoya yani şirketin finansal sağlık karnesine bakalım. Bilançoda gözümüze çarpan ilk olumlu gelişme, finansal borçlardaki ciddi düşüş. Şirket sadece bir çeyreklik dönemde finansal borçlarını tam yüzde elli üç oranında azaltmış. Bu, finansal riskin azaldığı ve şirketin elinin rahatladığı anlamına geliyor. Bu da haneye yazılan bir başka olumlu puan.
Ama daha da güzeli şirketin net borç pozisyonu. Ekranda gördüğünüz eksi dört yüz kırk altı milyon liralık rakam aslında çok şey anlatıyor. Bu demek oluyor ki şirketin borcu yok, aksine borcundan çok daha fazla nakdi var. Yani BEYAZ, net nakit pozisyonunda bir şirket. Bu da ona ekonomik çalkantılarda müthiş bir direnç gücü verir. Bilançosu için sağlam diyebiliriz. Tamam, karlılık iyi, bilanço sağlam. Peki, gelelim en can alıcı soruya. Bütün bu olumlu tablo fiyata yansımış mı? Yani hisse şu anki fiyatıyla alınır mı, ucuz mu, pahalı mı? İşte bunu anlamak için değerleme çarpanlarına bakacağız. Karşımızdaki tabloda dört temel oran var. Fiyat kazanç oranı yani F bölü K, kabaca şirketin karına göre fiyatını ölçer. Piyasa değeri bölü defter değeri yani P D D D ise piyasa değerinin şirketin öz varlıklarına oranını gösterir. Gördüğünüz gibi F bölü K on beş nokta yirmi altı, P D D D ise iki nokta yirmi yedi seviyelerinde. Diğer oranlar da tabloda mevcut. Bu F bölü F K ve P D bölü D D oranları bize ne söylüyor? Aslında şunu söylüyor. Hisse ne kelepir fiyatta ne de aşırı pahalı. Piyasa şirketi şu an için ederinde görüyor diyebiliriz. Bu yüzden değerleme tarafına ne olumlu ne olumsuz nötr bir not veriyoruz. Ancak değerleme tarafında önemli bir zayıf nokta var. O da öz sermaye karlılığı. yüzde on dört seksen beşlik bu oran özellikle ülkemizdeki yüksek enflasyon ve mevduat faizleri düşünüldüğünde oldukça düşük kalıyor. Yani şirket ortaklarının parasını yeterince verimli bir şekilde kâra dönüştüremiyor. Bu analizimizdeki ilk ciddi eksi puan. Temel analizini bu şekilde özetledikten sonra şimdi de işin biraz da grafik tarafına bakalım. Kısa vadede hissenin momentumu ne durumda, teknik göstergeler bize ne fısıldıyor? Teknik tarafta biraz karışık bir tablo var. Fiyatın kısa ve orta vadeli hareketli ortalamaların üzerinde olması pozitif, yani trend yukarı yönlü. Momentum göstergesi M A C D de bu pozitif ivmeyi destekliyor. Fakat R S I göstergesi elli üç gibi nötr bir seviyede. Bu da bize diyor ki evet bir yükseliş var ama henüz ne alıcılar ne de satıcılar tam olarak dizginleri ele almış değil. Dengeli bir seyir hakim. Evet, yavaş yavaş sona yaklaşıyoruz. Şimdiye kadar baktığımız karlılık, bilanço, değerleme ve teknik göstergeleri bir araya getirip büyük resmi görme ve o final puanını verme zamanı. Peki, tüm bu verileri alt alta koyduğumuzda Beyaz Filo portföye eklemeye değer mi, değmez mi? Gelin bu sorunun cevabını arayalım. Şimdiye kadarki analizi özetleyecek olursak, olumlu tarafta ne var? Zarardan kâra etkileyici bir geçiş, borçsuz ve nakit zengini bir bilanço. Peki olumsuz tarafta ne var? Büyümeyen satışlar ve enflasyonun altında kalan düşük öz sermaye karlılığı. İşte bu artıları ve eksileri terazinin kefelerine koyduğumuzda, BEYAZ hissesi için bizim puanımız on üzerinden yedi. Peki neden yedi? Çünkü şirketin finansal yapısını düzeltmesi ve kâra geçmesi geleceğe dair güçlü bir umut veriyor. Bu çok önemli. Ancak hissenin daha yüksek bir puan alabilmesi ve uzun vadeli bir yatırım hikayesi yazabilmesi için iki şeyi başarması şart. Birincisi, satışlarını istikrarlı bir şekilde artırmaya başlaması. İkincisi ise o zayıf kalan öz sermaye karlılığını enflasyonun üzerine taşıması. Eğer bu ikisi de gerçekleşirse işte o zaman hissede çok daha farklı bir potansiyelden bahsedebiliriz. Eğer bu tarz derinlemesine hisse analizleri ilginizi çekiyorsa ve daha fazlasını görmek isterseniz sizi katıl butonuna tıklayarak üyelere özel topluluğumuza davet ediyorum. Orada en beğendiğimiz hisseleri her hafta detaylı bir şekilde inceliyoruz. Bir sonraki analizimizde görüşmek üzere.